Bakın şimdi geliyor, izleyin, izleyin. Bak şimdi evinden alacağım. Oha, oha oğlum, buraya geleceğimi nereden biliyorsun? Nasıl ölmedi ya? Neyse. Lan oğlum. Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün 20 maç Franco vs 2000 maç Franco atıyoruz. Seko'yu yayınlardan bilen vardır. Ya bildiğiniz sapık gibi oynuyor çocuk karşımda. Şu dolaşım iptal edeceğim ya. Dolaşım nereden? Ben şuradan iptal ediyorduk. Ayakkabıyı bekleme süresi yapayım. Daha fazla kanca atarım. Bu arada ben full suikastçı girdim rünlerden ama o şey girmiş, Allah Allah, neden acaba? Şimdi aldın mı? Aha. Aha. <laughs> Oğlum dakika bir gol bir. <laughs> Buraya gel. Nasıl ölmedi ya? Neyse. Lan! Oğlum! Ah, haydi. Bir de bir gidiyoruz. Git buradan. <laughs> Çok güzel başlangıç yaptık. Ama ben alacağım. Sıkıntı yok. Şimdi izleyin. İzleyin. Ondan aldığım şeylerle böyle bir <laughs> ikimiz de. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben çimene geçeceğim. Sonra o bilmiyorken onu oradan, gerçi Beyza alamam ki. Dur bir can var. Ben neden can basmıyorum bu arada? Şöyle bir tane vursam ben daha mı çok vur? Lan! Lan oğlum. Şöyle bir çeksem. Aha ben aldım. <laughs> Erken başladık, güzel. İlk bizde 3 olan kazanır bu arada. Bakalım, güzel başladık. Bekleme süresi okey. Şimdi şunu da halledelim. Ya ben onu var ya kestim kestim, çok <laughs> korkuyorum. Ama o benim prem arkadaşlar. Ben sürekli onunla oynuyorum. Yani nerede ne yapacağını iyi biliyorum da. Şöyle bir geçeyim, tamam mı? Bunu buradan. Aha. <laughs> Oğlum nereden gördün beni? Git buradan. Lan ben görüş mü verdim? Abi ben onun var ya şuradan gelmesi <laughs> ya git buradan. <laughs> Hayır. Sapık peşime Allah'ım ya. Ben de bekliyorum ki adam buradan gelecek. Ne ara sen oraya gittin ya, manyak ya. <laughs> Bir de orada alamadı ya beni. 1-1 bakalım. Ha yarı canı yok da ya, Franco zaten pasiften can fulluyor ya. Şimdi. Oğlum bir dur bir daha <laughs> lan git buradan. Aldın mı? Oğlum nasıl minyon geldi? <laughs> Abi o kadar minyon arasından beni nasıl çektin ya? Git buradan. Hop hehe. Bir ulti atayım da canı gitsin. Gel buraya. Oğlum gelsene. Abi benim Franco çok çekici değil. <laughs> Hayır git. Bir ulti atacağım ya, şuraya gelsin. Abi ben var ya Franco oynamayayım da. Aha. Hadi vur oğlum. Vur oğlum. Bakın şimdi izleyin.
Bir şey yapacağım da neyse. Aha aldım. Ya oğlum nasıl alamadım kule altına? <laughs> Benim Franco harbi kolsuz ya. Şimdi ben bakın şöyle bu çimendeymişim gibi, tamam mı? Sonra şu çimene gideceğim. Aha geldim buraya. Lan oğlum burada olduğumu nereden biliyorsun? Kardeşim sende mepek falan var galiba ha. Şş. Gel bakayım buraya. Nasıl gelmedi ya? <laughs> İkimiz de çekemiyoruz. Hop. Bu arada VS'lerde böyle boş geçen yerleri kessem mi acaba ya? Ya belki de keserim editte, bilmiyorum da. Bu yorumlarda yazın ya. Bence sürekli tam aksiyon olan yerleri hop. Sürekli aksiyon olan yerleri izlemeniz daha eğlenceli olur bence. Boş boş gezdiğiniz yerleri izlemeseniz daha akıcı olur yani. Şimdi buna bir baba tuttu. Aha alıyorum lan. Oha. Minyonlar vurmasanıza bana minyonlar. Minyonlar da Seko'dan. Şike var. Kabul etmiyorum. Şimdi ben buraya geçeceğim yine arkadaşlar. İzleyin beni. Oha. Oha oğlum buraya geleceğimi nereden biliyorsun? Git buradan. <laughs> Ya hayır. Oğlum nasıl bilebilirsin orada ya? Allah Allah. Galiba hile var. <laughs> Sapık ya. Oğlum ben görüş de verdim. Görüş verdim mi? Allah Allah. 2000 maç Franco olmak bunu gerektiriyor herhalde. Ama o da var ya yani harbi tank main, nerede ne yapacağımı çok iyi biliyor. Biz bir de şeyiz ya, preyiz. İkimiz de. Ama ben kolsuz bir Franco'yum yani. Olmaz böyle. Hop. Doçladım. Doçladım mı? İçimden mi geçti orada? Sana bir ulti atabilir miyim? Gelsene. Bir de çekeyim. Bir de şöyle. O iyi vurdu lan. O beni kule altına almaz. Ya oğlum hayır alma ama git şuradan. Ha, neyse tamam. <laughs> Birden sinirleniyorum ya durduk yere. Aldım bu arada. Alamadım. Bir tane W hasarı atabilir miyim? Aynen attım. Abi çimene geçeceğim. Korkuyorum. Çimenden çekiyor ya. Bakın şimdi ben asıl burada göstereceğim kendimi, tamam mı? Sonra şuradan şöyle dur. Ama ben yapamadım ki onu. Ya. Bak aslında beni bu çimenle sansın ama ben o çimene... Ya oğlum dur, hareket yapacağız. Git buradan.
Bakın şimdi geliyor, izleyin, izleyin. Bak şimdi evinden alacağım. Oha ya. <coughs> Kolsuz Franco. <laughs> Kancasız Franco. Bakın şimdi benim bu çimende biliyor, tamam mı? Bak bak. Ben buradan şöyle gideceğim. Tamam mı? Ha, orada orayı deniyor. Şu an çekemedi sanıyor. Ben buraya geldim. Sessiz olun. Hop. Şimdi gel bakayım buraya. Beni hala orada sanıyor ha. Gel de seni bir çekeyim. <laughs> Görüşümü aldı şu an orada olmadım. Çekebilir miyim? Aha çektim. Sonunda düz duran adamı çektim. Vur oğlum hadi, benim almam lazım. Hayır. Oğlum ben AD'yim. Sen nasıl daha çok vuruyorsun bana? Buraya gel. Buraya gel. Çekersem kazandım. Nasıl ki lan? Allah beni çekme. Ne olur beni çekme. Hop. O içimden geçti ha. Ne oldu? Çekersem aldım galiba. Hadi oğlum. Hadi yapabilirim. Oğlum o benim soluma attı. Kanca bana geliyordu az daha. Oğlum senin Franco'nda hile mide var ha. Buraya gel. Ne, ben neden can basmıyorum bu arada? Lan hayır oğlum. Ultim var mı? Oh, ultisi olsa ölmüştüm ben. Aldım. Ya oğlum bir arkaya dönsene ya. Normalde düz yürüyüp arkaya gidiyor. Şimdi bakın ben yine o hilemi yapacağım. Beni burada sanıyor, tamam mı? Çok zekiyim. Şimdi bak orada sanıyor. Ben buradan onu alacağım. Aha. Of. Çok iyi aldım. Hayır, benim ulti atmam lazım. Dur ben ulti. Oğlum lan ulti. <laughs> Ya şaka mı ya? Oğlum böyle bir adamı çektim, ulti atsam ölüyordu. Önce o ulti attı ya. O 2000 maç <laughs> çekersen ölersin yazıyor. Oğlum nasıl ben ulti atamadım? Önce o ulti at. Onun Franco'su bozuk abi, böyle bir şey yok. Benim Franco çalışmıyor. Normalde 3'te bitiyordu da sardı. O sur vermedi, ben de vermedim. Devam. Şimdi buraya gel. Alacağım seni. Ya abi ama var ya, çektim sanıyorum. Gerçekten çektim. Tutmuştum ben onu ya. Vallahi tutmuştum. Alacağım oğlum ben seni, kafaya taktım. Buraya gel. Nerede o? Çimene mi geçti lan acaba? Burada mısın? Şöyle bir şey yapalım bak. Golden Goal. Yani kesen kazanır diyeyim. Kabul eder mi ki? Okey. Hadi bakalım. Ben alırım yalnız he. Bir ultiye bence kazanırız. Bakın ben ona şimdi hareket yapacağım.
Ya oğlum nasıl sen benden çok vuruyorsun? Aha. Franco oynarken nedense gel. Hayır. Kendimi çok özgüvensiz hissediyorum. <laughs> Rankta benim Franco'mu bilen bilir. Ha. Evet böyle işte arkadaş. Anlatmaya gel. Hayır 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 hayır. Git buradan. Git buradan. Şimdi bakın ben ona kapanışı sağlam yapacağız arkadaşlar. Bu video böyle bitmez biliyorsunuz. Bakın şimdi sabit durup ona şey yapacağım. Geliyor, hazır mısınız? Şunu kapat. Bana bir tane Atlantis. O ne çıkıyor ki? Lan. Arkadaşlar o sayılmaz çünkü itemlere bakıyordum. Ona söyledim zaten, o da kabul etti. Şimdi bakın ben ona ne yapacağım? <laughs> Ama ben kapat lan. Bu video bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Kapat diyor. Ay Allah'ım, bundan sonra oynamayalım zaten. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Aklınıza böyle içerikler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Oğlum yine mi sen alacaksın? Git buradan ya.